Şimdi! Şimdi! Tamam! Kamera yerine! Kim pişampuha? Bir saniye rica edeyim! Biliyorum, dün bana çok kızdın ama... ...Ne olduğunu bir bilsen! Ne oldu ki? Şu bizim ajansta sekreter İnci var ya... ...Tanıyorsun değil mi? Evet. Kadın deli. Dün otelde seni beklerken peşimden odaya girdi. Üstüme saldırdı. Ben de kaçtım. Zır deli. Ya yani, ne yapacağım bilemiyorum. Ne istiyor senden? Ah bir bilsem. Niye kendisine sormuyorsun? Kime? İnci hanım ama. Elbette mutlaka ne olduğunu açıklayacaktır. Ya boğazıma filan sarılırsa? Sanmam. Dene bakalım. Peki. Olur konuşayım. Ama sen de bana bir randevu ver. Peki. Yarın aynı otelde aynı saatte. Tamam mı? Tamam. <laughs> Artık sizinle konuşmamız lazım. Buyurun. Konuşalım. Bu işin böyle yürümeyeceğini anlamışsınızdır. Evet, maalesef. Sizi yemeğe davet ediyorum. Peki. Son defa. Hı? İlk defa demek istiyorsunuz herhalde. Doğru. Aslında ilk defa. Hayret! Bu sefer kaçmadınız. Niye kaçayım? Sizi ben çağırdım. Haklısınız. Daha önce dedeniz çağırmıştı. Dedem öleli çok oldu. Öyle mi? Böyle giderse siz de fazla yaşamayacaksınız. Ne olur söyleyeyim, benden ne istiyorsunuz? Asıl siz benden ne istiyorsunuz? Hiç, ama siz beni niye takip ediyorsunuz? Aa, ben mi takip ediyordum? <laughs> Telefonla randevu koparmak için ayaklarıma kapanırım diyen sizden başkası değil de herhalde. Yani ben telefonda sizle mi konuşuyordum? Evet, benimle. Sizi çıldırtan sesin sahibi benim ama ben sizin siz olduğunuzu bilmiyordum. Ben sizi Sibel Hanım sanıyordum konuşurken. Ne? Beni Sibel mi zannetti? Neyse. Şimdi konuştuğunun o rüküs Sibel olmadığını anlamışsındır. Ya. Ya. Yalnız ben size diye aslında o Sibel Hanım'a randevu veriyordum. Güzel kadından anlamayan sizin gibi zevksiz bir erkeğin... ...o çirkin Sibel'i arayacağını tahmin etmeliydim. Evet, bir miktar haklısınız. Benim gibi şuh ve çekici bir kadının... ...sizinle ilgilenmiş olması büyük bir lütuftur aslında. Tabii, ama ben... Sen kaybedersin Şakir. Ama İnce Hanım, ben buraya bu meseleyi... Lütfen, lütfen küçülmeyin karşımda ben dururken o Nuhuse Sibel ilgilenmeniz... ...erkekliğinizin kalitesini açıkça ortaya koyuyor. Haklısınız, çok haklısınız. Erkekliğinizden şüphe ediyorum Şakir bey. İnci hanım, siz benim erkekliğimi bırakın da... ...sizden çok hoşlanan ve erkekliğinden şüphe etmeyeceğiniz biri var aslında. Kimmiş? Ercan, hani şu benim yardımcım. Ercan, şu koca kafalı herif. Ben ona bayılırım.